Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar anneanneme iftara geldik. Bugün burada kalacağız ama ben şimdi iftar vlog olarak çekeceğim. Şu an anneanneme geldik. Saat 5.30. Orucun son saatleri arkadaşlar ve anneannem bana su böreği yapıyormuş. Ben su böreğini çok severim. Birazdan anneanneme yardım edeceğiz. Biz böyle geleli bir saat falan oldu. Gelirken ben neler getirdim onları göstereyim. Gelirken BİM'den maske aldım. Bunu çok merak ettim ama böyle çok amşan bir şey değilmiş aslında. Şu kulakları acıtmıyormuş. Hani 5 liraydı. Nasıl bir şey diye merak ettim, aldım. Ama güzelmiş yani. Yanıma şunları getirdim. Bu videoyu da izlemek için şuradaki işaretle tıklayarak izleyebilirsiniz. Bir de bu var. Bunu Cici Keçeler kanalı yaptı arkadaşlar. Bunun videosunu da şuradaki işaretine tıklayarak izleyebilirsiniz. Başka neler getirmişim? Telefon tutacağı getirmişim. Bayağı bir şey getirdim. Hepsini göstermek gerçekten çok uzun olur. Gözlüğüm var, defterim var, kolonya falan var, maske var öyle arkadaşlar. Şimdi anneanneme yardıma gideceğiz. Ben su böreğini çok fazla seviyorum. Ve anneanneme böyle her gece anneannem bana su böreği yapar arkadaşlar. O zaman hadi anneanneme yardım etmeye gidelim. Merhaba anneanne, sana yardıma geldim.
Merhaba kızım, hoş geldin Ezel'im.
Hoş bulduk anneanne. Şimdi anneanneme yardım edeceğim. Ben de hamur açacağım. Ben küçüklüğümden beri hep böyle hamur açardım arkadaşlar.
Sen çok güzel açıyorsun. Gel öğren kızım. Büyüyünce yani sana da lazım olacak. Ben de seni seviyor diye su böreği açıyordum. Bugün iftara hazırlık kızım.
Teşekkürler anneanne.
Hoş geldin kızım. Al, biraz kalan da sen aç kızım. Hadi.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi hamur açıyorum. Hamuru gösteremiyorum çünkü 2 saat bu açıyı ayarlamak için uğraştık. Çünkü ben görünmüyordum. Bazen hamur görünmüyordu. Bu şekilde olmak zorunda oldu. Ben açtıkça size göstereceğim hamuru. Evet arkadaşlar, bu şekilde açtım. Yani çok fazla düzgün olmuyor ama olduğu kadar yani.
Öyle öyle alışacaksın kızım. Bu yaşta alışılır, bu yaşta yapılır.
<laughs> Evet anneanne.
Bu yaşta alışın, yapmaya elin yatar, sonra da daha güzel yaparsın.
Bu oldu galiba, değil mi?
Oldu oldu, ha, onu bir al kızım, hadi.
Tamam, koydum bunu. Arkadaşlar bütün hamurları açtık. Sadece birkaç tane kaldı. Onları da anneannem hallediyor. Şimdi tepsiyi yağlayacağım ve daha sonra hamurlarımızı haşlayacağız. Evet anneanne, yağladım. Şimdi hamuru koyabilirsin.
Çok sıcak. Şimdi sıcak sudan soğuk suya geçirdik. Böyle acayip değişik oluyor. Biraz hani hamur daha fazla böyle sertleşiyor. Şimdi burada birazcık bekledikten sonra galiba o katın üstüne peynir koyacağız ya da direkt yağlayacağız ve daha sonradan bunu koyacağız arkadaşlar. Ondan önce buraya getirip bunun suyunu iyice süzüyoruz. Böyle yapıyoruz. Biraz yırtılıyor ama yapacak bir şey yok. Çok az yırtılıyor zaten. Bunu işte ben koyamıyorum. Sürekli yırtılıyor. Anneanne yardım eder misin? Bunu buraya koyacağız. Bu şekilde oldu. Şimdi buraya anneanne, buraya yağ mı süreceğiz yoksa peynir mi koyacağız?
Ya onları birkaç ekmekten sonra kızım.
Tamam. Şimdi bunun üstüne yine aynı şekilde birkaç tane de yaptıktan sonra yapacakmışız. Böyle devam ediyor yani. Yapmak gerçekten çok eğlenceli. Ben evde bir gün yapmayı deneyeceğim. Bunu yırtılmadan çıkarmayı başardım. Yani yırtmadan çıkarmayı başardım. Şu an inanmıyorum çünkü ben genelde biraz yırtarım. Bu sefer yırtılmadı. Bunu yine buraya koyacağız. Ben burayı çok beceremiyorum. Hep yırtılacak diye çok panik yapıyorum ama. Ha, koydum. <laughs> Yırtıldı, çekemiyorum. Böyle oldu. Böyle kalsın.
Bir de
Yağlayacak. Tamam. Bunu böyle çok fazla yağlamayacağım açıkçası. Çünkü biraz fazla yağlı oluyor. Yeter mi bu kadar anneanne?
Yeter kızım.
Tamam. Şimdi biz böyle haşladık, soğuk suya soktuk ve buraya getirdik. Birkaç kat oldu. Şimdi peynir koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yaptıktan sonra bir kat daha peynir yapacağız. O şekilde devam edecek. Bu kadar peynir yeter mi anneanne?
Yok kızım, daha koy koy koy.
Koyayım mı?
Bu az.
Evet arkadaşlar, şimdi böreği getirdim. Böreği şimdi fırına koyacağım ben. Umarım elimi yakmam. Koydum. Artık bunun ayarını falan anneannem halledecek arkadaşlar. Şöyle koydum. Burayı da geri böyle örtüyorum arkadaşlar. Sabırsızlıkla bunun olmasını bekliyorum. Gerçekten çok acıktım. Şimdi saat kaç? Saat şu an 6:30. Böyle bir saat falan kalmış. Şimdi ben size buraya gelirken yanıma getirdiğim atıştırmalıkları göstereceğim. Orucumu açtıktan sonra onları yiyeceğim. Şimdi size onları göstereceğim arkadaşlar. Hadi o zaman içeri gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi içeriye geldim. Ben hep yanıma avokadomu getiriyorum. Bugün BİM'e uğramıştım. BİM'de bir tane pandalı yastık vardı ama bu çok hoşuma gitmedi. Onu alacaktım. Son anda bıraktım. Şimdi aldığım şeyleri göstereyim. Aslında bunları bugün almadım. Bunları evden getirdim. Çubuk kraker var. Ben çubuk krakeri çok fazla seviyorum. Hani böyle acıktığımda falan önceden yerdim ama şimdi artık oruç tutuyoruz. O yüzden hani acıkma <laughs> şansım, acıkıp yeme şansım olmuyor. O yüzden bunu da yine de yanında getirdim. Hani gece falan yemek yersem diye. Kek var. Bunu bugün BİM'den aldım aslında. Canım çekmişti. Ben çok seviyorum bunu. Aslında annemin yaptığı kekler daha güzel oluyor. Ama orada görünce canım çekti. Bir de anneannemdeyiz. Annem belki hani yapamaz falan diye düşündüm. Ondan yedim. <laughs> Ozmo var. Şimdi ben her akşam yemeğinden sonra böyle çikolata yiyorum. Çikolatayı düşündüm böyle. Bu daha karlı oluyor. Bu daha büyük bence. Çünkü çikolatayı yedikten sonra ikinciyi ben yemiyorum. Hani bu daha karlı <laughs> oluyor diye ben genelde bunu yiyorum. Böyle yavaş yavaş yarım saatte falan ancak bitiriyorum bunu. Bu gerçekten çok güzel oluyor. Her gün <laughs> akşam yemeğinden sonra yiyorum. Cips var. Küçük cips. Bunları ben küçükken çok fazla yerdim. %50 daha fazla diyor. İçindekileri de paketini büyütmüşler bence. Yani biraz genişlemiş paketi. İçindeki aynı. Nereye kadar? Şuraya kadar dolu. Paketin yarısı hava. Bir de çikolata var arkadaşlar. Çok bir şey getirmedim yanıma. Çünkü az kalacağız galiba burada. Bakayım ne var? Ha. Karam gurme var. Ben bunu çok seviyorum. Önceden çok fazla yerdim. Ama şimdi artık çikolata hakkımı bununla kullanıyorum ama bugün galiba hepsini yiyeceğim. Canım acayip çok çekiyor. Böyle dediğim gibi bir saat falan kaldı. Bir saat daha bekleyeceğim. Yemek yedikten sonra bunların hepsini yemeyi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar yemeğin pişmesini ve ezanın okunmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi iftara az kaldı. Ben de mutfağa geldim. Böyle yoğurt çorbası var. Ben bunu çok severim. Ve böreğimiz hazır. Bunun anneannem daha yeni çıkardı. Böyle bayağı şişmiş. Gerçekten çok güzel görünüyor. Acayip acıktım.
Şimdi ezanın okunmasını bekliyoruz. Bu arada bu biraz fazla sıcak şu anda yeni çıktığı için. Biz çorbayı içene kadar da bu iyice soğuyacak ve burada başka bir yemek daha var. O ne tam bilmiyorum ama ben bu ikisinden çok fazla yiyeceğim arkadaşlar. Ben bir de her anneanneme geldiğimde anneannem bana börek yapar. Ben de hep bayağı yerim. Şimdi bunu gördüğünüz gibi biraz indi havası değil mi? Öyle oldu. Şimdi ben sofrayı hazırlayacağım arkadaşlar. Kaç kişiyiz? 1, 2, 3, 4 kişiyiz.
Sığınma evine yerleştirildi. Onlara dehşeti yaşatan adamsa tutuklandı. Başlarken de söylemiştik, kritik kabine toplantısı sona erdi.
4 kaşık 4 çatal çıkardım.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden 24 Nisan'da yaptığı soykırım açıklamasına ilişkin ilk değerlendirmesini kısa bir sürede yaptı.
Şimdi ben buradan tabak alıyorum. Teşekkürler anneanne.
24 Nisan günü yayınladığı bir mesajda
Ben bir tane daha alayım.
daha uzun süre önce yaşanan yıkıcı olaylarla ilgili mesnetsiz, haksız,
Burada kumanda falan var. O yüzden şöyle koydum ama.
Hiçbir tarihi ve hukuki temeli olmayan bu ifadeler
Buradan bardak çıkartacağız bu arada. Onları unutmuşum. Hangi bardağı çıkartmalıyım? Şu bardağı çıkartayım. Ben şu bardakta içmek istiyorum. Bu gerçekten deseni çok güzel. O yüzden bunu kendime koyuyorum.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan az önce kurdu bu cümleleri.
Evet, soframız hazır. Sadece yemekler kaldı arkadaşlar. İçeceğimiz içecek bu arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum ve bayağıdır içiyorum bunu. Bunun mor içecekli, yok kırmızı içecekli olanı da vardır. Onu daha çok seviyorum ama şimdi bunu içeceğiz. Arkadaşlar ezanın okunmasına az kaldı. Gerçekten çok heyecanlıyım. Şu suyumu falan da hazırladım. Anneanne ezan okundu mu?
Okunuyor kızım, aç orucunu. Hadi açalım.
Tamam. Evet arkadaşlar, orucumu açtım. Şimdi yemek yemeye başlayacağım.
Hadi Allah kabul etsin kızım.
Sağ ol anneanne. Arkadaşlar şimdi ben orucumu açtım. Yanıma aldığım atıştırmalıklardan yiyeceğim. Allah bütün oruç tutanların orucunu kabul etsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.